Tehinu ve la tahzenu ve entumul a'lavna in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten iman etmiş iseniz üstün olan sizlersiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, biz bugün Müslüman olmadık. Bizim tarihten gelen bir geleneğimiz var ve geleneğimiz şeriatımıza, İslam şeriatına zıt düşmez. O halde bizim batıdan gelen bayramlara, batı kültürüne ihtiyacımız yoktur. Bunlardan bir tanesi de 14 Şubat'tır. 14 Şubat'ı kutlamak caiz midir, değil midir? 14 Şubat'ı kutlamayız. Neden kutlamayız? Bunun birçok sebepleri var. Ama en başta şunu söyleyebiliriz ki 14 Şubat'ta ne yapılıyor? Fuhuş var, zina var, içki var. Kadın, erkek bir arada partiler gerçekleştiriliyor. Bu yüzden biz bunları kutlamayız. Ama diyelim ki mesela bir aile, karı koca bunlar olmadan kutlayabilir mi? Bu sefer caiz olur mu? Hayır, gene caiz olmaz. Neden olmaz? Çünkü bu bayramın temelinde Hristiyanlık var. Hristiyanlık olduğundan dolayı bunu kutlamak kesinlikle caiz olmaz. Zaten bu bayramın isminden belli. Aziz Valentin. Zaten ismi bile Hristiyanlığı çağrıştırıyor. O halde bir Müslüman kesinlikle bugünü kutlayamaz. Peki Müslümanlar neden bugünü kutlamaya başladılar? İbn Haldun rahmetullahi aleyh mukaddimesinde mağlupların galip olanları taklit etme psikolojisinden bahseder. Neden? Çünkü bir asır önce İslam ümmeti mağlup oldu. Ondan sonra ne yaptı? Onların giyimini aldı. Onların örf ve adetini aldı. Onların insan ilişkilerini taklit etmeye başladı ve dediler ki ve zannettiler ki bu şekilde yeniden üstün olacaklar. Ama öyle olmaz. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: İn yemseskum karhun fekad messel kavme karhun misluh ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas. Size bir yara geldiyse muhakkak ki o topluma da benzer bir yara geldi. İşte günleri insanlar arasında döndürür dururuz diyor Allah Azze ve Celle. Peki bu ne demek? Müslümanlar Uhud Harbi'nde mağlup oldular. Ama bundan önce ise Bedir'de galip olmuş vardı. Yani Allahu Teala'nın siz Müslüman olun, hak yola girin, her zaman siz zafer elde edeceksiniz, siz galip olacaksınız diye bir vaadi yok.
O halde bu mağlup olmak bizim dinimize ters düşen bir şey değil. Fakat sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden mağlup olmalarına rağmen ayrıldılar mı? Ayrılmadılar. Onun izini takip ettiler. Dininden zerre-i miskal taviz vermedi sahabe-i kiram. Ama yakın bir zamanda hemen o mağlubiyetin ardından ne oldu? Kısa bir zaman içinde Doğu Roma fethedildi. Yemen fethedildi. Sasani İmparatorluğu, bugünkü İran, Mecusiler, Ateş Krallığı, putperestler ne oldu? Tarih sahnesinden silindiler. O halde nedir? Müslüman taviz vererek bir yere gelemez. Müslüman taviz vererek yeniden yükselemez. Yükselmek nasıl olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izini takip ederek olur. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Gerçekten sizin için peygamberde güzel bir örnek vardır. Ve bir Müslüman nasıl sevgiyi, nasıl bir güne sığdırabilir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle mi yaptı? Hazreti Hatice validemiz vefatından sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice validemizin arkadaşlarına durmadan hediye göndermeye devam ediyordu. Mekke fethedilince çadırını Hazreti Hatice validemizin kabrinin karşısına kurdurdu. Onu izleyerek uyudu. Neden bunu yaptı? Çünkü vefa var Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Hazreti Ayşe validemiz ne buyuruyor? Ben hiçbir kumamı Hazreti Hatice kadar çok kıskanmadım. Fakat Hazreti Ayşe ile evlendiği zaman Hazreti Hatice artık hayatta bile değildi. Yani o kadar çok vefalı, o kadar çok seviyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Peygamber Efendimiz Allahu Teala'ya canını teslim ederken, ahirete irtihal etmeden önce canını nerede teslim etti? Hazreti Ayşe validemizin kollarında canını teslim etti. O halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerine nasıl davrandığını görüyoruz. Bizim örnek alacağımız bir yer varsa o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve gelelim en baştaki sorumuza. 14 Şubat'a nasıl hazırlanmalıyız? 14 Şubat'a değil, ondan bir önceki geceye hazırlanmalıyız. O da nedir? Berat Kandili'dir. İşte bizim böyle bir geleneğimiz var. Müslüman 14 Şubat'a değil, 13 Şubat'a hazırlansın. Orada ne var? Berat Kandili var. O gecede ne olmuştur? Ümmetin kurtuluşu müjdelenmiştir. Peki bunları niye anlatıyoruz? Müslümanlar bunları her sene neden tekrar tekrar konuşuyorlar? Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: İnna enzelna aleykel kitabe linnâsi bil hakk femen ihtedâ felinefsih ve men dalle fe innema yedillu aleyhâ ve mâ ente aleyhim bivekîl.
Biz bu Kur'an'ı sana hak olarak indirdik. Kim hidayet yolunu seçmişse bu kendi lehinedir. Kim de dalaleti tercih etmişse bu da kendi aleyhinedir. Sen hiç kimsenin üzerinde bir vekil değilsin diyor Allah Azze ve Celle. Biz anlatmaktan sorumluyuz. Kimsenin hidayetinden değil. Ama Allah Azze ve Celle bizden bu hakikatları anlatmamızı istiyor. Ve biz yeniden söylüyoruz ki Müslümanlar başkalarına özenmesin, kendi geleneklerine sadık kalsınlar. Çünkü burada bir tehlike var. Bu küfür olmasa bile çok büyük bir günahtır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Men teşebbeha bi kavmin fehuve minhum." Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Özellikle ki 14 Şubat'ın temelinde ne vardır? Hristiyanlık vardır. Hristiyanlık olduğundan dolayı gerçekten çok tehlikelidir bugünü kutlamak. Çok büyük bir günah işlemiş olur. Ve taviz vermeyen Müslüman kardeşlerime de diyorum ki, nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün ümmetine örnek olmuşsa, taviz vermeyen kardeşlerim de etrafındakilere aynı şekilde örnek olsunlar. Şu ayet-i kerime ile şu sohbeti sonlandırmak istiyorum. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'lavna in kuntum mu'minin. Gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten iman etmiş iseniz üstün olan sizlersiniz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.